Yeni bir günden, yeni bir vlogla herkese merhaba. Çok bağıramadığım için arkadaşlar mikrofonu koydum. Bir de bulaşık makinesini açmış Memo. Sabah sabah saat kaç? yediye on yedi geçiyor. <laughs> Mehmet'i markete gönderdim. Peynir al dedim, peynir. Biliyorum. Bugün, bugün günlerden cuma. Yani o gün dişimin çekildiği gün peynir ve süt ve süt ürünleri yemedim ya. Dün de yemedim. Bugün dayanamıyorum artık, yiyeceğim. Popara yapacağım kendime. Ağrı kesici alabilmem için. Renim sağ olsun bir haftadır örtü döşek yatıyordum Zeynep dedi. Konuşamadık onunla da hiç. Dedim ne oldu? Sonunda onda şey bulmuşlar arkadaşlar. Bronşit. Yani ciğerlerine inmiş. Öksürüğü bitmemiş. Çok öksürdüm dedi. Ben de dedim öksürük yok. Sonra Bulgaristan'dan şu Nurofen'i getirmiş. İç işte içinde ibuprofen falan da var dedi. Bir tane işten gelirken posta kutusuna atmış şunu. Onu aldım akşam. Bir kendim, yani en azından zihnim berrak gibi. Yani kafa çalışmıyor çalışmıyor da birazcık berrak gibi. <laughs> Daha vücut değil ama en azından böyle bir kendimdeyim. Böyle bir yani rüyada mıyım değil miyim? Böyle bir iki tarafta gidip geldim ya bir gün içinde. Öyle iyi olmaya çalışıyorum. Şimdi sütü koydum. Sütlü papara yapacağım kendime. Bir de peynirli bir bak. Peynir almayı unuttum ya. Beyin çalışmıyor. Kıyma alacaktım. Ama Memo'ya sadece peynir sipariş verdim. Kıyma vermedim. Yani yemek yapacak halim yok. Kim ne bulursa onu yiyor zaten. Sorun değil. Herkes başının çaresine bakıyor. Çok acıyor dişimin kısmı. Çok teşekkür ederim. Bu diş kısmı ağzını gargara yap. Her şeyle yaptım arkadaşlar. Yazdığınız her şeyle. Bu soda karbonatla yaptım. Bol tuzlu yaptım. Oh. Ama çok ağrıyor. Açamıyorsun böyle tam ağzını. Çenen acıyor. Şu, şu kemik acıyor. Artık nasıl zorlandıysa. Bence bu ateş de şu diş yüzünden olabilirdi. Ama niye grip gibiyim? O da var. Neyse. Ama bayağı zormuş. Diş anestezisi bittikten sonra zormuş. Şunu almadan önce bir popara yiyeceğim. E ne yapacağız diyorum Mehmet'e, ne yapalım diyor. Dedim en azından senin elin ayağın tutuyor. Sen markete git. Böyle oturacağız. Ben de vlog çekeyim. <laughs> Canım sıkılacak benim. Yatakta çekemiyorum ama böyle arada bir kalktığımda Dışarısı nasıl güzel şu an. Birazcık çıktım evin önüne böyle bir temiz hava alabilmek adına. Dün fırtınalar koptu burada. Rüzgar rüzgar çok fenaydı. Yağmur. Dün tüm gün zaten ben uyudum ama uyuyup uyandığım zamanlarda duyuyordum yani şiddetini rüzgarın. Bayağı esti bayağı. Şimdi güzel. Keşke çıkabilsem. Çıkamadım. Mehmet gezdirdi Pufi'yi. Ama bugün kendimi bir tık iyi hissedersem çıkacağım. Yani yürüyebilirsem çıkacağım. İnşallah. Evet, çık- çıkmamam lazım. İşe gitmediğim de iyi oldu. Şu dişim soğuk yerden uzak durması gerekiyor ya. Çektiler ya şimdi. Bak işte olsaydık soğukta olacaktı. İşte öyle de, onu ben hiç düşünemedim. Öyle denk geldi. Bana dedi kadın da. Ah, o korkuyla. <laughs> Ay çoğunuz dişçiden korkuyormuşsunuz. Ay unutmadan. Aysel Hanımcığıma da selam olsun. Ben de selam isterim demiş. Canım benim. <laughs> Sana da kucak dolusu selamlar. Ben o korkuyla gerçekten ben dişçiye gitmekten çok korkmuyorum. Öyle yapıyorlar işlemler falan da. Şu diş çekmesi var ya, o çık- çıkarmayı çok korkuyorum. Sevmiyorum o işlemi. Sonrasının böyle oluyor ya. O yüzden sevmiyorum. Yoksa ben öyle dişçiye yani gidiyorum. Önce bir, bir telaşlıyım ilk oturana kadar. Sonra geçiyor bende. İlk oturdum mu şimdi haftaya yine gel diyor ya. Ha, gene giderim artık. Artık o bitti. Ama bir altı ay falan gitmediysem o ilk oturduğumda bir tedirgin olurum. Ama dişin çıkarmasından çok korkuyorum. Bir tecrübem var öyle yıllar önce. Çok zordu. Kök mü kalmıştı? Diş kırılmış da kökünü mü çıkaramadılar? Ay böyle bir şeydi galiba. Çok zorladı beni. Çenemi dağıttılar. Böyle yani öyle bir his vardı. Çenem sanki koptu yerinden gibi. O gün bugün öyle bir travma kalmış büyük ihtimalle. Bunu hiç hissetmedim bile. Kadın böyle ah dedi, bak gösterdi bana da öylelikle anladım çıktığını. <laughs> Ama korkusu yetti. <laughs> Korkusu yetti. Oy, gülmüşsünüz bana. Ben de gülüyorum kendime sonradan ama o anda hiç gülesim yok. Ama sonradan ben de gülüyorum. Hep gülelim inşallah. <laughs> Boğazım şişmiş ama biliyor musunuz? Bayağı bir bademcikler falan şişmiş hissediyorum. Hele şu tarafı demiştim ya size. Şu tarafı çok acıyor. Şimdi böyle komple bir şiş. He, bilmiyorum sesim aynı mı ama. Bu mikrofon da yardım ediyor mu acaba? <laughs> Bu gürültüye. Ah, yutkunurken çok fena. Sprey var, boğaz spreyi. Onu da kullanıyorum. İnşallah geçecek. Bugün cuma, yarın cumartesi. Ay geçsin, haftaya da raporlu olmak istemem. Geçsin ha. Ben şimdi paparamı yiyeyim yatayım da. Bak. Oh mis gibi. Uyup uyanıyorum. Aralarda bir ateş oluyor galiba.
Ben farkında değilim ama böyle üşüyünce sanki ateşim varmış gibi. O zaman dalıyorum. Sonra da çok sıcak oluyor. Sonra da geçiyor herhalde. Bilmiyorum. Ara, böyle dalga dalga gelip gidiyor. Neyse. Geçecek. Az kaldı. Ay şunun şurasında net bak. Ben olsam beş dakikada gidip gelirdim. Hala yok adam. Hala yok. Çene çalıyorum. Kaç dakikadan beri? Oy, altı dakikadan beri çene çalıyorum. Hala yok. Görüyor musun? İşte öyle. Kurdun ensesi niye kalınmış? Kendi işini kendi görürmüş arkadaşlar. Ya. Ben suyumu hazırlayayım. <laughs> İlacımı da hazırlayayım. Sütüm de en kısık ateşte. Oh, ısınsın bakalım. Sor. Öyle oldu arkadaşlar. Saat on ikiyi yaptık biz. Bu fille yataktan çıkamıyor. Bu fi ne oldu kuzum? Ay ne bakıyor diye bakıyorum ben de. Şey var burada. Ateş ölçer ve boğazı, boğaz ağrısı için tablet almış Mehmet. Böyle şey olur ya, yalama tabletleri. Vallahi örtü döşek yatıyoruz arkadaşlar. Ne olacak halimiz bilmem. Oh, çok sıkıldım. Eklem ağrısı geçer gibi oldu. Fakat yatmaktan sırt ağrısı başladı. Ay sırtımda böyle ağrılar. Titreme. <laughs> Ay benim kuzumu göstereyim size. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Durun şimdi. Böyle hep üzerimde. Benim kuzum beni nasıl ısıttı bilseniz. Ay o titrediğim akşam ben onu anlattım mı? Hiç bilmiyorum. O zangır zangır titriyor mu üzerime yatıyor. Sıcacıktık benim kuzum ya. Sıcacıktı. Aşkım. Ay nasıl hissediyor. Hep böyle ağzımın içine baktı. Hep gelip gelip baktı bana. Ne oluyor diye. Değil mi aşkım? Akıllı kuzum benim. Güzel kuzum benim. Yatmaya devam. Ben kalkıyorum, o kalkıyor. Ben yatıyorum, o yatıyor. Pufi. Bak bakayım bana. <laughs> Ahmet'in o nasıl anlıyor bu? Nasıl anlıyor bu? Dur kuzum. Akıllı kuzum benim. Wait, ne oluyor gırgır? Mama mı yedin sen? Ha? Gözlere bak. Fıldır fıldır. Ne bu gözler?
Biraz daha yatalım. Benim eğlencem. Yattığım yerde. Ha, onunla eğleniyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Öyle. Bugün de geçecek inşallah. Günden güne daha iyi olacağız.
Hasta günlüklerimden <laughs> üçüncü gününde herkese merhaba. Birinci günü zaten hatırlamıyorum. İkinci günü dündü. Bugün üçüncü günü. Öğleye kadar size çekmiştim ya bir şeyler. Aa, çekiş o çekiş. Gerisi yok bende yine. Ateş bir gidiyor bir geliyor. Öyle. Duş ala ala. Terle terle kendimi terletmeye çalışıyorum. Terle terle atlatacağım diye ümit ediyorum. Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır ama çok kötü. Almanya'da kuş gribi salgını alarmı var. Ben kuş gribi olmuş olabilir miyim? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Dedim ya gripin bir türü ama hangi türü bilemem. Ya kanatlısı ya kanatsızı artık. Yapacak bir şey yok. Of. Çok kötü. Yatmak istemiyorum artık. Yat dinlen diyeceksiniz diyorsunuz da zaten. Sıcacık tut kendini Zeynep, yat dinlen. Yatıyorsun da yatmak da yatmayı getiriyor. Yat yat nereye kadar? Arada bir böyle kalkayım diyorum. Kalkıyorum ama vücut müsaade etmiyor. <coughs> Boğaz ağrısı döndü. Hmm, öksürüğe. Yutkunurken ağrımıyor en azından, ona şükür. Yani böyle evrile evrile atlatacağız bir şekilde. Öyle. Oh, şimdilik <laughs> ben de durumlar hmm, gülüyor sağlanacak halimize. Ama ne yapalım, ne yapalım. Memo yatıyor. Memo bugün bir yattı. Dedim bana bak dedim, dönüp dola, dolanma pırıldak gibi o etrafta. Yer dinlen, vücudun dinlenmesi gerekiyormuş. Tabii sırtım falan, kemiklerim böyle kırılmış gibi yatmaktan da olabilir. Yani oh, bir çıksam şuradan kapının önüne kadar çıkıyorum, nasıl iyi geliyor hava. Ay bir çıksam diyorum, güvenemiyorum. Başım dönüyor. Yani böyle şurada şuraya dolanırken tamam da mutfakta bir şey fazladan bir şey yapayım desem başım dönüyor. Nasıl bir illetse anlamadım. Neyse göndereceğim yakında da zamanım kalmadı. Mehmet de pazartesi sen uzat diyor. Ben daha iyiyim, ben işe gideceğim. Nasıl uzatayım? Ben de uzatmak istemiyorum ama olmaz Zeynep dedi. Bu halde. Yani bugün, bugün ne günlerden? Bugün cumartesi, herkes evde. Bugün cumartesi. Çocukları gördüm ya ondan biliyorum.
Pazar. Ya, yarın kalmış işte. Ay yarın kalmış. Kendime gelsem pazartesi işe gitsek. Gidince de istemiyor doktor yanında kimseyi. Telefonla arayın demişler. Hani ben doktorun yanına girmek istiyorum ya, bir baksın bana, bana kim bakacak? Ama böyle devam ederse niye başım dönüyor benim? Bir dinle. Hani ciğerlerime inmiş mi inmemiş mi? Bak Reni çok hastaymış. Hiç kimseyi almıyorlar. Uzaktan rapor veriyor. Tamam rapor veriyorsun da bir ilaç bir, bir şey ver. Değil mi? Hani yok ateşin çıkarsa parasetamol. O kadar. Reni yatıyor yatıyor. Ondan önce öksürük öksürük. Tabii almıyorlar. Görüyorlar. Grip deyip gönderiyorlar. E, kadın bronşit yapmış. Ya zatürreye çevirmiş. Bronxopneumonia. Zatürre miydi pneumonia? Neyse bilen yazsın ne olur. Ya olur mu öyle şey? Antibiyotikle falan diyor. Bilmiyorum hani. Şimdi pazartesi iyi değilsem raporu uzatacağım ya. Şimdi gitsen insan, hadi dinlene dinlene giderim ben onun oraya kadar. Şurada iki adım. Ha, ama gelme diyorlar, içeri almıyorlar. Ne anladım bu işten. Telefonla arıyorsun. Ya, çünkü şeyler de elektronik oldu. Bu raporlar, işe rapor kağıt halinde vermen de gerekmiyor. Öyle. Her şey elektronik. Biz de elektroniğe döneceğiz yakında. Biyolojik olarak çalışmıyoruz ya. Hı. İş yapmıyoruz biyolojik olarak. <laughs> Biz de elektronik yapacaklar yakında. Neyse. Dün bakıyorum böyle başlıklara. Kuş gribi varmış. Hadi dedim. Allah sonumuzu hayır etsin. Kuş gribi, o gribi, bu grip. Ne gribi olduğunu bilmiyorum ama yeter. Üç gün oldu yeter. Oh. Annem babam da çok da endişelendi. Arıyorlar her gün. Oh. Ama iyi, yani iyiyim. Hmm. Nasıl diyeyim? Böyle şey değilim. Ateşli olduğum zamanda gibi. Böyle hani ne yaptığımı bilmeyeyim, hatırlamayayım falan öyle bir şey yok. Ama zihnin de berrak olduktan sonra yani hiç de çekilmiyor. <laughs> Diğer türlü böyle neredeyim, ne oluyor diye bilmiyorsun, yatıyorsun, uyuyorsun ama şimdi neyin ne olduğunu biliyorsan bir canın sıkılıyor ama yat yat nereye kadar? Vallahi canı sıkılıyor insanın. Böyle bilinçli olmak da güzel bir şey değil. <laughs> Ay, iyi takılıyordum ben bilinçsiz bilinçsiz. Zaman geçiyordu en azından. Şimdi zaman da geçmiyor arkadaşlar. Kahvaltı yaptık kızım. Geldim biraz atıştırdım. Bir çay içtim. Öyle. Durumlar böyle üçüncü günden. Hadi bakalım. İnşallah daha iyi olacağım.
Sadece beden, yani fiziken iyi değilim. Yoksa yani vücut müsaade etmiyor. Yoksa ben iyiyim yani hiçbir şeyim yok. Vücut müsaade etmiyor. Edecek. Biraz güçlenmesi lazım. Yiyorum. Yiyorum. Daha çok toparlayayım diye.
Herkese günaydın. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Evet, ilk defa dışarı çıkıyorum ve kendimi çok iyi hissediyorum. Yani şu an tek şu yatmaktan oluşan sırt ağrımdan başka hiçbir derdim yok. Nedense acayip bir şekilde. Oh. Dün öğleden sonra bir tık kötüydüm. Bakalım. İnşallah daha iyi olur. Şu an saat altı buçuk. Size etrafı göstereyim. Bakar mısınız? Bizde saatler değişti. Şöyle şöyle. Bakar mısınız ne kadar aydınlık. Altı buçuk. Ve aramızda, aramıza iki saat girdi. Evet. Türkiye, Türkiye değiştirmiyordu değil mi saatler? Bulgaristan değiştiriyor. Ama Bulgaristan'la da aramıza yok. Her zaman bir saat var galiba Bulgaristan'la. Ay, evet, Bulgaristan'da da değişti. Bir gördüm, bir aklıma geldi. Dedim tamamdır. Akşam bu ayın son cumartesiydi. Yani cumartesi pazara bağlayan gece de değişiyor. Pazar akşamı yani. Kucuğum, Buffy nasıl mutlu oldu beni görünce. Ay, Mehmet'le çıkıyor falan Deryalı ama yok. Zıpladı zıpladı. Yani tam böyle of, nasıl diyeyim, yüzde yüz <laughs> benim diyemeyeceğim ama yüzde yüz iyiyim falan diyemeyeceğim. Fakat yani geçen üç güne bakarsak süperim yani. Süperim. Hadi bakalım. Hadi inşallah. Çok sıkıldım artık. Sıkıldım yani. Hasta olmaktan sıkıldım. Yeter. Yeter. Bir geçsin. Kuş muydu? Kuş gribi. Domuz gribi mi? Hangisi? Bilemeyeceğim ama böyle bir gitsin. Oh. İnşallah yakaladık. Bitti gitti. Şimdi başlıyormuş pandemi gibi bir şey. İnşallah bizi böyle bir yokladı gitti diye ümit ediyorum. Artık öyle bir şey olmaz. Leyluş'uma da yumurtalar geldiyse onları da alayım bari çıkmışken. Buffy yavaş yavaş yürüyorsa. Annem tamam mı? Yavaş yavaş.
Oh, nasıl iyi geldi temiz hava. Hep evin önüne çıktım arkadaşlar. Hep oturdum, çok iyi geliyor da gücün yok, elin ayağın tutmuyor. Nasıl yürüyeceksin? Ne acayip bir şey insanın vücudunu kontrol edememesi. Neyse, bitti. Bitti. Bence bitti. Hadi bakalım yumurtalar gelmiş mi aşkım? Gel bakalım. Yağmur da yağmış ama. Çok da erken. Ne yumurtası değil. Aa bak. İşte onlar erken kalkıyor. Erken kalkan insanlar bunlar. Oh. İki tane elime alayım. Devam. Hadi bakalım, koltuğumuzun altında yumurtalar dolanıyoruz hala. <laughs> Hala dolanıyoruz. Bir giresim gelmedi. Şu yukarıdan da bir tur atalım. Gidip tekrar eve giresim gelmedi arkadaşlar. Kızım hadi bakalım. Hadi yürü. Çok güzel serin. Öyle bir serin ki böyle insanı hmm, yüzüne çarpıyor böyle. Oh, buz. Buz gibi serin. Sizin orada havalar nasıl? Sobalar yanıyor mu? Kaloriferler çalışıyor mu? Bizim durduğu yok da Bulgaristan'dan geldik geleli. Önceki hafta açmadık ama sonra mecbur açacağız. Hadi. Hadi kuzum yürü. Çok koklamak istiyorum sabah sabah. Sabah sabah bir yürüyemedik. Hadi bakalım yarın işe arkadaşlar. Kendimi iyi hissedersem işe. Taş kırmıyoruz ya sonuçta. Gideyim. Hiç raporu uzatasım yok ama gerekirse de uzatırız. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun orada şimdi? Geri dön. Geri dön Pufi. Aferin benim kızıma. Gel bakalım. <laughs> Dolanmış bakıyor. Şu taraftan eve doğru. Oh, çok iyi geldi. Sabah yürüyüşü çok iyi geldi. Ne diyorduk? Ha, raporu. Gerekirse uzatırız tabii. Memo diyor daha şimdiden atlama diyor. Hani vücut zayıf düştü falan. Biliyorsunuz. Her seferinde <laughs> aynı şeyi söylüyor. Ben de her seferinde aynı şeyi yapıyorum. Yani. Ama bakacağız. İnşallah hep böyle devam eder bugünüm.
Öğle saatlerindeyiz, pazar günü. <laughs> Ben sabah bir tur attım geldim ya, böyle üzerimden kamyon geçmiş gibi. <laughs> Ay çok iyiyim çok iyiyim derken bir yatmışım arkadaşlar. Az önce kendime geliyorum. Böyle hayal meyal Memo'yu hatırlıyorum. Ablam telefonlarla arıyormuş. Telefonuma yeni bir güncelleme geldi. Bu iOS'un yirmi altı falan. O telefon hiçbir türlü çalmıyormuş iki gündür. Ben de Leylüş'üm <laughs> sokulma uzak dur dedim ya ona. O yüzden aramıyor sanıyorum. Deli olmuş. Memo'yu aramış. Demiş nerede Zeynep? Ele Mehmet alır telefonu dedim. Telefon burada çalmıyor ki Mehmet. Aldı onu halletti. Ben gidiyorum uzanmaya dedi. Memoş'un pastırmasını göstereyim size. <laughs> Memoş'un. <laughs> Mehmet'in pastırmasını göstereyim. Yani getirmişler. Dayanamamışlar. Biraz daha kuruması gerekiyor bence. Ama bizim Mehmet çiğ çiğ de yiyor onları. Tuzlu tuzlu ye biraz dedi bana. Ben de kendime birazcık kesip onu böyle. Ah, yavan saat kaç ya? on iki otuz beş. Hala başımı doğru düzgün çeviremiyorum. Yani anlayacağınız ben yarın işe falan gitmeyeceğim büyük ihtimalle. Ben giderim diye çok ümit ettim. Sabah uyandığımda böyle bir şey yemeyince de çok fazla şey halsiz hissediyor insan kendini. Yiyorum aslında da hani böyle mesela uyuyorsun, zaman geçiyor ya, yememişsin. Acıkmışsın ama yememişsin, farkında değilsin, zaman geçmiş. Böyle yiyince bir kendine geliyorsun. Bakalım yarın bir doktora gideceğim. Artık oraya kadar gideceğim. Konuşacağım, maskemi falan takar giderim. Birkaç günde belki atlattım diye düşünüyorum ama o atlatma sürecinden sonra böyle bir kendine gelme süreci, ne bileyim güçlenme süreci falan olsun. İnşallah. Olsun da iyileşelim. Ama bu halime çok şükür. Çok şükür. Yani böyle yatıp da muhtaç değilim ya kimseye. Ay gerçekten. Ali olsun, Derya olsun, anne iyi misin, bir şey istiyor musun, su istiyor musun falan. Ay insan gerçekten çok güzel bir şey ama herkes kendi işini kendi görsün. Ah, amin. Öyle canlarım. Ben bu, bu hiç bilmiyorum. Çektim çektim durdum böyle günler içinde. <laughs> Acık acık ne çektiğimi de bilmiyorum. Şu an onları bir editleyeyim. Yarın sizleri vlogsuz bırakmayayım. Böyle hep ben <laughs> konuşmalı bir vlog oldu ama buna şükür. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.